Piyade kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle forklift süreceğiz. Umarım ismini doğru söylemişimdir. Bu oyunu arkadaşlar oynadıktan sonra bayılacaksınız. Ben size o kadar söylüyorum. Şimdi önümüzde şu gördüğünüz iki tane kutu var. Kutuları alacağız arkadaşlar. Şöyle yukarıya kaldıralım bunu. Kaldır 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 kaldır. Sonuna kadar kaldıralım. Tamam. Sonra bir de şöyle hop kendimizi doğru yatıralım. Tamamdır abi. Bak şimdi bak şimdi ağırlık en yukarıda. Şimdi forklift yan yan ata ata, diğer tabirini söylemek istemiyorum. Yan ata ata hop gidiyor ama gidemiyor. Biraz indirelim. Gidemiyor, yoksa devireceğiz biz bunu. Şöyle gidelim arkadaşlar güzelce bir. Bize ne diyor? İki tane şey götüreceğiz zaten. Konteyner götüreceğiz. İlkini götürdük. Şimdi ilkini güzelce buraya bırakacağız. Şöyle indirebilir miyiz? Hop bir saniye. Bazen kabul etmiyor. Şöyle güzelce koyalım arkadaşlar. Hop şöyle e, içinden de kontrol edebiliyorsunuz oyunu. Bırak bakayım şöyle bir. Şöyle dışa geç. E, şunu da indir. Kabul ediyor musun? Etmiyorsun. Ne yapıyorsun? Niye etmiyorsun? Şöyle az bir şey daha kaldıralım diyeceğim. Devirdik. Devirdik. Ama burada yılların forkliftçisi var. Biz bunu halledeceğiz. Bekle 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 bekle. Ben bunu çözeceğim. Şimdiki şöyle indirdik. Tamam, gel. Gel şimdi şöyle. Oldu mu? Kabul ediyor mu? Yine etmiyor. Heh. Kabul etmişti lan. Kabul etmişti lan. Hadi abi kabul et artık. Heh, buradan eder. Buradan kesin eder. Buradan etmezse gitsin kendine başka forkliftçi bulsun. Ben yapamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun çok iyi. Yani siz de oynadığınızda çok seveceksiniz ve gamepad bağlayabiliyorsunuz. Direkt yani programsız, carsız, curtsuz direkt gamepad'le oynayabiliyorsunuz. Ben şu an öyle yapıyorum şahsen. Şimdi o da daha bir güzel oluyor. Şimdi şu forklift'i de alalım ama bu fork, şey forklift demişim. Bu yükü de alalım ama bununla biraz eğleneceğiz. Biraz biraz şu sınırları zorlayalım. Bakalım bu forkliftin sınırları neler? Şöyle iki yanlışlıkla da olsa girmeye çalışırken biraz drift attık. Bak dur şöyle gireceğim ben buna. Hop gördüğünüz gibi sarıları tık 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 yavaş yavaş yavaş. Tamam, böyle yukarı kaldırıyoruz. Şimdi arkadaşlar kendimize doğru da dayadık. Öne doğru da atabiliyoruz. Ama öne doğru atarsak ne olur? Düşer. Bunu kaldır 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 kaldır. Biraz böyle sürelim bakalım. Bize nereye gidin diyor. Bak işte şu sıkıntı var. Bunda da gözükmüyor. Şey gözükmüyor. Şu kafamızdaki ok şeyde gözükmüyor. Bunu herhalde sadece şeyde kullanın diye koymuşlar. Böyle forklift'i en tepeye aldık. Bir tane TikTok'ta şey vardı. En tepeden çay koyan dayı vardı.
Biz de en tepeden konteyner koyacağız. Bak harf aldık buradan. Bir tane harf alabilir miyim? Mehmet Ali Bey. Hop şöyle indir indir indir. Çünkü şey olmuyor. Neydi onun adı? Forkliftin tekerleri dönmüyor arkadaşlar. Belli bir yüksekliğe ulaşınca çok zor dönüyor. Şimdi kaldırabiliriz sonuna kadar. Kaldırdık. Hadi bakayım. Şöyle bir sallana sallana gidelim. Hop. Haydi. Sallana sallana. Bunu da buraya bırak. Bunu da buraya bırakalım. Bunu da buraya indir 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 indir. Şimdi ne yapmıştık? Kendimize doğru çekmiştik. Kendimize doğru çekmeyi de hallettik. Kabul etmiyor. Niye etmiyor? Hop şöyle iç kameraya geçelim. İç kamerayla ayarlayalım şunların paletin dengelerini. Bunu yukarıya kaldıralım. Bir tık kendimize çekelim ve kamera açısını değiştirelim. Ne yapacağız o zaman? Şöyle koyalım. Aynen öyle. Böyle koyalım bunu. Bu arada benden istediğiniz oyun videoları varsa yorumlar bölümüne yazarsanız onların da videolarını çekerim arkadaşlar. Şimdilik şöyle şöyle oldu mu? Oldu mu? Bak bak. Yani illa parasını veriyor ya, parasını veriyor ya, illa tam olacak istiyor. Heh. Tamam ya, bu kadar basitti ya. Geç şunu, geç şunu arkadaşlar. Bölümlere bakmayın. Bölümler bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız. Şöyle bakmayın, onlara takılmayın. Ben oyunu çözmeye çalışıyordum o sıra. Ne diyor? Oo, oy, bu ne, bu ne kalkar lan sona kadar. Bu ne kalkar lan. Kaldır, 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 artık şey gözükmüyor. Aha, aha, gitti, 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 gitti. Gitme, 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 gitme. Gitme, gitme, gitme. Oh. Son anda, son anda, son anda, son anda. Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya. Seninle daha işimiz var. Hayır, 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 hayır. Aha, forklift'i devirecek lan. Lan forklift'i devirdi. Aa, forklift'i devirdi. İlk defa başıma geldi. İlk defa başıma geldi. Ne yapacağız burada onu da bilmiyoruz. Ne yapacağız burada? Oyunu yeniden başlatacağız herhalde. Bilmiyorum ki. Nasıl kurtulacağız biz buradan? Ee, forklift'i buraya çekiyoruz. Geri tuşuna basıyoruz. Gidemiyoruz. İleri tuşuna basıyoruz. Gidemiyoruz. Bunları yapıyoruz. Gidemiyoruz. Mecbur oyunu yeniden başlatacağız. Bakayım bir içten. Yok abi yok. Bu oyun yeniden başlayacak. Bu oyunu yeniden başlatacağız.
Ee, gel bakayım, bu kadar yukarı kaldırmamak lazım demek ki. Şöyle sokalım şunu. Kaldıralım. Biraz da kendimize indirelim. Çok güzel. Tamam. Uf, abi bayağı büyük la bu da. Bununla da adam duramıyor ki şimdi. Sonuna kadar kaldırmak istiyor. Bekleyin şu gemiye geçeyim arkadaşlar. Gemide kaldıracağım. Kaldır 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 kaldır. En tepeden. En tepeden abime koyacağız. Şöyle biraz geri, ters geri geldik. Şöyle hop hop hop. Sağlı sollu sağlı sollu bak. Şey, tekerler oynayamıyor. Tekerler oynayamıyor şu an. Tık tık tık. Oy, çok güzel ayarladım. Çok güzel ayarladım. Çok güzel ayarladım be. Bundan iyisi Şam'da Kayse. Yani benden daha iyi forklift bulamazsınız. Anladınız mı? İşverenler. Şöyle tamam. İndiriyoruz. Bunu da indirdik. Çok güzel. Aferin. Tekte tekte oldu diyeceksin. Bunu da şöyle almak istiyorum. Hop. Ayar değiştirdik. İçeri girdik. Selamun aleyküm. Seni de kaldıralım şöyle. Kaldırdık. Şöyle kendimize dayadık. Dön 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 dön. Oy. Sakin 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 sakin. Sakin sakin sakin. Buradan böyle geçebilir miyim acaba ben? Buradan böyle. Aha. Aha, forklift gidecek yine. Yine forklift gidecek. Oh, son anda kurtardık. Son anda kurtardık. Ee, bunu ne yapacağız? Şöyle tekrardan şu sarıyı indirelim. Tamam. Şöyle şunu da indireceğiz. Kendimize doğru çekmiştik çünkü. Heh. Şöyle girdik. Bunu burada götüreceğim ya. Bunu bu şekilde götüreceğim. Böyle kendimize de getirdik. Tamam. Önümüzü açtık. Önümüzü açtık da bir dakika. Biraz indirmemi, indirmemiz mi lazım? Biraz indirmek lazım yoksa forklift gidiyor. Forklift gidiyor. Ne tarafa götüreceğiz abi? Hop bu tarafa. Getiriyorum abicim. Getiriyorum usta. Getiriyorum usta. Getiriyorum. Hoppala. Yan koy diyor bana. Koyarım. Koyarım usta. Hayır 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 hayır. Bak. Şimdi beni beni uğraştırıyorsun ama. Aha. Geçtik. Tabii abi, bizden iyi şoför bulamayacakları için mecbur kabul etmek zorundalar bizim koyduğumuz şekle. Ne diyor burada? Paletleri hedeflere götür. Şöyle hop slalom yapa yapa arkadaşlar. Çok iyi slalom yaparım. Palet. Aa, ok yok kafamızda. Kafamızda ok yok. Ben oksuz nereye gideceğim? Neyse, yol gösteriyorlar.
Bu paleti alacağız. Bu palette ne var la? O ne? Koşu aleti mi? Ne la bu? Bakayım yakından. Ne la bu? Bu ne oğlum? Bunlara para mı veriyorsunuz la siz? Neyse. Hop dönüyoruz arkadaşlar. Kaldır kaldır. Hayır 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 hayır. Lan denize düşüyorduk. Denize düşüyorduk az kalsın arkadaşlar. Hop şunu şöyle sallandıra sallandıra arkaya oturtabilir miyiz? Hop. Oy, ön kaldırıyoruz. Bak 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 bak. Bak bak bak. Baba bu ne be? Biz neyiz be? Doğuştan forkliftçi. Yürü bakalım. Bak bir daha kaldıracağım. Bir daha kaldır kaldır kaldır. Görüyorsunuzdur herhalde arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak nasıl kalkıyor bak. Şuraya indirelim bunu. İndiragande. Hop. Bekle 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 bekle. Tamam, çok güzel. Şöyle indireceğim. İndireceğim. Buraya bırakıyorum ustam. Buraya bırakıyorum ustam. Bıraktım ustam. Bundan iyisi Şam'da kayısı demiştim sana. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu bölümde... Aa, bu bölümü geçirtmedi bize. Bu bölümü geçirtmedi. Zaten bitirecektik ama biz bu bölümü geçtik usta. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümün de sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oyunu açıklama kısmında bulabilirsiniz. Google Play'den ücretsiz bir şekilde siz de indirip e, Gamepad hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ya Bluetooth'la bağlantısı olacak ya da e, neydi onun adı? O T G kablosuyla e, şey olacak. U S B girişini yapacaksınız. Direkt yani girip oyunun kendi ayarlarında zaten Gamepad olarak hemen algılıyor. Fazladan bir uygulamaya falan ihtiyacınız yok. Benden istediğiniz oyun videoları varsa yorumlar bölümüne yazarsanız onların da videosunu çekmeye çalışırım arkadaşlar elimden geldiğince. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şu forklifti de indireyim. Kapatayım. Bakalım. İndir bakayım. İndir bakayım. Hop. Ben neyim böyle ya? Bekle bekle bekle. Bekle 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 bekle. Şöyle burayı çok iyi ayarlayacaktım. Bir saniye. Heh. Şöyle geri geldik mi az? Şöyle azıcık ileri. Şöyle azıcık geri. Şöyle azıcık ileri, azıcık geri, azıcık ileri diye diye oyunu bitireceğiz burada. Heh, tamamdır. Geçtik bu bölümde. Tamam, sekize geçirdi. sekize yine geçirmedi lan bizi. Yıldız falan almamız gerekiyor herhalde. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.